Ters işlem etkinlik. Azra Elif Sağlam. Birinci. Hangi sayının 13 fazlası 42'dir? İşlem olarak soru şu. Nokta nokta artı 13 eşittir 42. Şimdi sayımızı bulacağız. 42 eksi 13 eşittir 29. Cevap 29. İkinci. Hangi sayının 23 fazlası 81'dir? Yani bilinmeyen artı 23 eşittir 81. 81 eksi 23 eşittir 58. Cevap 58. Üçüncü. Hangi sayının 49 fazlası 158'dir? Yani soru işareti artı 49 eşittir 158. 158'den 49 çıkarıyoruz. 109. Cevap 109. Hangi sayının 53 fazlası 161'dir? Yani soru işareti artı 53 eşittir 161. 161 eksi 53 eşittir 108. Cevap 108. Hangi sayının 45 eksiği 87'dir? Yani nokta nokta eksi 45 eşittir 87. 87 artı 45 eşittir 132. Cevap 132. Hangi sayının 19 eksiği 27'dir? Yani soru işareti eksi 19 eşittir 27. 27 artı 19 eşittir 46. Cevap 46'dır. Hangi sayının 63 eksiği 71'dir? Yani soru işareti eksi 63 eşittir 71. 71 artı 63 eşittir 134. Cevap 134. Hangi sayının 89 eksiği 109'dur? Yani soru işareti eksi 89 eşittir 109. 109 artı 89 eşittir 198. Cevap 198. Hangi sayının 3 katı 45'tir? Yani soru işareti çarpı 3 eşittir 45. 45 bölü 3 eşittir 15. Cevap 15. Hangi sayının 5 katı 175'tir? Yani soru işareti çarpı 5 eşittir 175. 175 bölü 5. Cevap 35'tir. Hangi sayının 4 katı 96'dır? Yani soru işareti çarpı 4 eşittir 96. 96 bölü 4. Cevap 24'tür. Hangi sayının 3 katı 96'dır? Soru işareti çarpı 3 eşittir 96. 96 bölü 3.
Cevap 32. Hangi sayının yarısı 45'tir? Yani soru işareti bölü 2 eşittir 45. 45 çarpı 2 eşittir 90. Cevap 90'dır. Hangi sayının çeyreği 45'tir? Soru işareti bölü 4 eşittir 45. 45 çarpı 4 eşittir 180. Cevap 180'dir.